İki de şeker alayım Haluk amca.
Al bakalım. Şeker tatlandırmasına tatlandırıyor da her türlü illet de bu şekerde işte. Bak doktor her şeyi yasakladı. Hanım da vefat edince hiçbir şeyden tat aramaz oldum artık. Demek sen de gidiyorsun ha büyük şehre. Gelenim de olmaz artık. Sen eskiden de böyleydin. Hiç konuşmazdın. <laughs> Yaşlılık muhabbetini sevmem de. Yaşlılık işte. Konuşturuyor.
Yok Haluk amca, kendine haksızlık etme.
Öyle öyle, hadi geçelim bunları. Sen şu işin aslı nedir onu söyle. Anlat da bilelim. Kahvede havamızı atarız. Sizin yeni gençler böyle şeyleri biliyor ya.
Şirket işleri Haluk amca, sen kafanı yorma.
Ee, tabii beyim. Bilmedik, kusura bakma.
Öyle demek istemedim Haluk amca.
Erhan evladım. Orası burası gibi değil. Sen de anlamışsındır zaten. Ne yap ne et, o alçakların seviyesine inme. <sighs> Farkında mısın? Bu şirkette herkesin bir görevi var. Herkes bir görev için bu kurallara uyuyor. Ama işlerinden bir tanesine neden bu kurallara uyuyorsun diye soracak olursan tek bir cevap alırsın. Bu dünyanın kuralı böyle. Başka da verecek hiçbir cevapları yoktur. Kendi uydurdukları kurallar işte.
Haluk amca sen...
Bırak şimdi Haluk amca falan. Madem yaşlandık bir işe yarasın bari. Tüm bu kuralları iyi düşün. Hiç aykırı bir şey fark ettin mi?
Etmedin demek. Bu dünyanın tek gerçek kuralı nedir biliyor musun? Ölüm. Bildiğimiz ölüm. Bu dünyanın da onların dünyasının da tek gerçeği bu. O ölümden sonraki şeyden korkmasa, o kimsenin gidip de dönmediği dünya ürkütmese yüreğini. Ama aykırı şeyler var burada. O şirketin başındakilerin öldüğünü gördün mü? Kişilerden bahsetmiyorum. Kişileştirilmiş soyutluklardan bahsediyorum. Onları tehdit edebiliyorsun. Sıkıştırabiliyorsun. Hatta zor durumda kalıyorsun ama öldüremiyorsun. Ne yaparsan yap, yapamıyorsun.
Demek istediğini anladım. Onlar Tanrı'nın bir yansıması gibi. Dokunulmazlar ve öldürülemezler.
Evet, gibi. Basitçe öyle. Ve eğer kuralları size sorsaydı o dünyayı yaratanlar, kralların ölmeyeceğini, onların ölümsüz olduğunu söyleyecektiniz. Ve bu cevabı verirken oldukça geçerli sebepleriniz olduğuna inandırılacaksınız.
Peki bize ne demeli? Yani benim gibi rütbesizler, işe yeni başlayanlar.
Siz köylüsünüz. Onların çalışarak elde etmediği bazı şeyler var. Onların kanlarında var. Onlar asil. Siz değilsiniz. Onlar kral. Siz olsa olsa belki müdür olursunuz. <laughs>
Peki biz olmasaydık? Sadece o krallar olsaydı. O zaman ne olurdu?
Hiçbir şey olmazdı. Her ikiniz de ölümsüz olduğunuza inanacaktınız. Ama çok daha garibi var. Krallar ölümsüzken neden bu savaşlar oluyor?
Doğru. Yani bu durumda bu dünya onların dünyası mı yoksa bizim dünyamız mı?
Vallahi onu ben de bilemedim. Artık yaşlıları küçümsemezsin umarım.
Estağfurullah. Haluk amca. Öyle değil.
<laughs> Şaka be oğlum şaka. Yaşlıyız diye şaka da mı yapmayacağız? Ver onu bir tazeleyeyim. İki şekerliydi değil mi?
Yok, şeker almayayım Haluk amca.
<laughs> Seni de şekersizler sınıfına attım ya. <laughs>